Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının hazırlamış olduğu limit türev integral denemelerinin birincisiyle karşınızdayız arkadaşlar. 12 tane sorumuz var. Bu testte ve testin cevaplanması için de tavsiye edilen süre 20 dakikadır. Zaten PDF olarak da sistemde ayrıntılar kısmında paylaşmış olacağız. Haydi ilk sorumuzla başlayalım değerli arkadaşlar. İlk sorumuzda yukarıdaki gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiştir demiş. Buna göre limit eksi 3'e sağdan yaklaşırken f bileşke fx artı limit x eksi 1'e soldan yaklaşırken fx eksi 2 limitin değeri kaç olduğunu bize sormuş. Hemen şu yan tarafta çözümünü yapacağım. O tarafta yer olduğundan dolayı şöyle ayıralım şurayı. Şimdi sevgili arkadaşlar görüyorsunuz ki burada bir bileşke fonksiyon var. Önce bunu bir şöyle yapalım. Limit eksi 3'e sağdan yaklaşırken fark ettiyseniz f içerisinde fx'ten bahsediyor. Bu ne anlama geliyor? Ben burada ilk önce f eksi 3'e sağdan yaklaşırken sistemi bulmam lazım. Şimdi eksi 3'e sağdan yaklaşmak demek eksi 3'ü sıfır tarafından gelmek demek. Bu taraftan geliyoruz. Bu taraftan gelirken grafiği de takip ediyorsunuz bakın. Grafiğin geldiği yer şöyle. Yani şu kısma doğru yaklaşıyor. 2'nin bu arka arkaya gelen bir fonksiyon olduğundan dolayı 2'nin alt kısmından dediği için ben buna 2, normalde sadece tek bir fonksiyon olsaydı 2 diyecektim. Ama 2'ye aşağıdan yaklaştığı için buna ne diyeceğiz arkadaşlar? F 2'ye soldan yaklaşıyor diyeceğiz. Sonra 2'ye soldan yaklaşan sistemi bulacağız. 2'ye soldan yaklaşırsak bu taraftan yaklaşmamız gerekiyor. 2'ye soldan. Dikkat ederseniz grafiği takip edin. Grafik artık tek fonksiyon olduğu için eksi 1'e evet üst taraftan geliyor. Yani eksi 1'e pozitif taraftan geliyor ama ben direkt olarak burada ne olarak kabul edeceğim bunu? Eksi 1 olarak kabul edeceğim. Alttaki ifadeye geldiğimizde limit eksi 1'e soldan yaklaşırken f x eksi 2. Bakın burada eksi 1 yazmış olsaydık f eksi 3 olacaktı. Ama bu eksi 1'e soldan yaklaştığım değer, şurada eksi 1 olduğunu düşünün sevgili arkadaşlar. Soldan yaklaşırsak eksi 1'e, eksi 1'den ne olacaktır? Daha küçük bir değer olacaktır. Bakın eksi 1'den daha küçük bir değer olacak. Yani bu eksi 1 yazdığımızda eksi 3, eksi 1.1 yazarsak bu yine eksi 3'ün bu sefer sol tarafı olmuş olacak. O zaman ben eksi 3'e sol taraftan yaklaştığımda bu taraftan gelmek zorundayım. Grafiği takip ediyorum bakın. Grafiğin gittiği yerin eksi 1 olduğunu görüyorum. O yüzden bu iki ifadenin toplamı eksi 1 artı eksi 1'den ne çıkması gerekiyor? Eksi 2. Yani doğru cevabımızın A seçeneği geldiğini ne yapmış oluyoruz? Görmüş oluyoruz. Gelebilecek güzel bir limit sorusu aklınızda olsun. Hemen ikinci sorumuzda denememize devam ediyoruz. Gerçek katsayılı 3. dereceden px polinomu her x gerçel sayısı için p eksi x eşittir eksi px eşitliğini sağlamaktadır. Limit x sıfıra giderken px bölü x eşittir 3 ve limit x 1'e giderken px bölü x kare eşittir 4 olduğuna göre p2'nin değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar şurada bir ifade olduğunu hepiniz çok rahat bir şekilde ne yaptınız gördünüz. Bu ifade gördüğünüz gibi ne anlam içeriyor? Bu bir tek fonksiyon.
Tek fonksiyon bir polinom sisteminde ise kuvvetler ne olmak zorunda? Tek kuvvet olmak zorunda. Kaçıncı derece bir polinom fonksiyon? Üçüncü derece. O zaman sizin px'inizin x küp ve x'ten oluşmak zorunda. X kare ve sabit terim olamaz. Onların katsayılarında a ve b dersek ax küp artı bx olarak söyleyebiliriz. Şimdi burada dikkat ederseniz px'i x'e bölmüşüz. Limit x sıfıra giderken px bölü x 0 bölü 0 belirsizliği olduğunu görüyorsunuz. Ben yukarıda px'i hemen x parantezine alacak olursam x parantezinde ax kare artı b bölü x gelir. Bu x'ler gider ve ne gelmiş olur artık? Belirsizlik kalkmış olur. 0 yazdığımda da bu b gelecektir ve b'nin kaç olduğunu görmüş olacaksınız? 3. Yani sizin px'iniz ax küp artı 3x oldu. Burada da yerine yazdığımızda p1 bölü 1'in 4 olduğu, yani p1'in 4 olduğu verilmiş. O zaman x yerine 1 yazarsak p1 a artı 3'ün 4 olması a'nın da 1 olması anlamına gelecektir. Yani sizin px'iniz x küp artı 3x olacaktır. Benden p2 istiyor. O da 2'nin küpü artı 3 çarpı 2 6 artı 8'den doğru cevabımızın D seçeneği olan 14 olması gerektiğini ne yapacağız değerli arkadaşlar? Söylemiş olacağız. Evet, sorunun en can alıcı kısmı gördüğünüz gibi bu fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu soruda vermesi ve polinom fonksiyon olduğundan dolayı da bu şekilde bir yazım olduğunu görmenizdir. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Evet, klasik bir süreklilik sorusu. Fx eşittir x pi bölü 2'den küçükken a sinüs x artı b kosinüs x. Pi bölü 2 ile pi arasındayken pi bölü 2 dahil b sinüs x eksi a kosinüs x. X pi'den büyük veya eşitken sinüs x bölü 2 artı a kosinüs x fonksiyonu. Gerçel sayılarda sürekli olduğuna göre a artı b toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar pi bölü 2'deki limit değeri sağdan soldan, aynı zamanda pi bölü 2'ye sağdan yaklaşırken aldığı değer birbirine eşit olmak zorunda. Pi'ye sağdan soldan limit değeri de pi'ye yine sağdan yaklaşırken aldığı limit değeri ne olmak zorunda? Değere eşit olmak zorunda. Yani pi bölü 2 ve pi kritik noktalarını ne yapmak zorundayız burada? Sürekli olduğu için limit değerlerin birbirine eşit olduğunu söylemeliyiz. Yani pi bölü 2'deki limit değeri kendisi arasında eşit. Pi'deki limit değeri de kendi arasında eşit. O zaman ne yapıyorum? Limit x pi bölü 2'ye soldan yaklaşırken a çarpı sinüs pi bölü 2 artı b çarpı kosinüs pi bölü 2 diyorum. Bu da sinüs pi bölü 2 1 olduğundan dolayı, kosinüs pi bölü 2 0 olduğundan dolayı burası a gelecek. Limit x pi bölü 2'ye sağdan yaklaşırken b çarpı sinüs pi bölü 2 eksi a çarpı kosinüs pi bölü 2, burası zaten 0 olacak. Bu da b. Yani ben buradan ilk olarak a b'ye eşittir diyorum. Sonrasında yine pi için baktığımızda limit x bu sefer pi'ye soldan yaklaşırken b çarpı sinüs pi eksi a çarpı kosinüs pi. Sinüs pi 0, kosinüs pi eksi 1 olduğundan bu a gelmiş olacak. Bu sol taraf. Sağ tarafa baktığımızda pi artı yazdığımızda sinüs pi bölü 2 artı a çarpı kosinüs pi.
Bu da burası 1. Burası da eksi a olmuş olacak. Yani a 1 eksi a eşit olduğundan 2a eşittir 1'den a ne gelmiş olacak? 1 bölü 2. Zaten a b eşitse b de buradan 1 bölü 2 geleceğinden a artı b'nin 1 bölü 2 artı 1 bölü 2'den ne gelmesi gerekecek değerli arkadaşlar? 1 gelmesi gerektiğini söylüyoruz. Haydi bakalım dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı 3 farklı fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir. Grafiklerin altlarındaki kutulara 1, 2 ve 3 ifadelerinden uygun olanı yazılacaktır. 1. X eşittir a apsis noktada süreklidir. 2. X eşittir a apsis noktada tanımlı fakat limiti yoktur. 3. X eşittir a apsis noktada limiti vardır fakat sürekli değildir. Buna göre bu kutulara soldan sağa doğru sırasıyla hangi ifadeler gelmelidir? 1. Sürekli olana bakıyoruz. Şimdi şu ilk grafiğimiz sürekli değil. İkinci grafiğimiz sürekli. Üçüncü grafiğimizde de A noktası başka bir yere gittiği için sürekli değil. O yüzden burasının kesinlikle kaç olması gerekecek? 1. Tanımlı fakat limiti yok. Şimdi zaten bunu eledik. Bu gitti. Tamam. Şimdi burada daha sonra iki tane kaldı. Tanımlı. Bakın burada fonksiyonumuz tanımlı. Soldan yaklaşırken fonksiyonumuz başka bir yere giderken sağdan yaklaşırken fonksiyonumuz başka bir yere gittiği için limit yoktur diyoruz. O yüzden 2 numara burası olacak. Otomatik olarak da limiti var ama A noktasında farklı bir yere gittiğinden dolayı, çünkü A noktasının aldığı değerle benim limitimin hiçbir alakası yok. Bu da 3. madde olduğundan dolayı doğru cevabımızın deniz seçeneği olduğunu ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Haydi bakalım 5. sorumuza devam edelim. Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f fonksiyonu aşağıda verilmiştir. Fx eşittir 4x artı a x küçük eşit 1, bx artı 6 x büyüktür 1 f fonksiyonu gerçel sayılarda türevlenebilir olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Bir fonksiyon türevlenebilirse sağ türev sol türev eşit olmalı. Aynı zamanda sürekli olmalı. Sürekli ise de sağ limit sol limite eşit olmalı. Bakalım belki türevden çıkacaktır. Sol limite bakalım. F türevi 1'e soldan yaklaşırken direkt olarak 4x artı a'nın türevi zaten ne gelmek zorunda değerli arkadaşlar? Direkt olarak 4 gelmek zorunda. F'in türevi 1'e sağdan yaklaşırken bx artı 6'nın da türevi yine ne olmak zorunda? B olmak zorunda. Bu halde b kaç olmak zorunda buradan? 4 olmak zorunda. Yani burası 4x artı 6 olacak. Aynı şekilde bu fonksiyon sürekli bir fonksiyon olduğundan dolayı sağ limit sol limite ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Limit x 1'e soldan yaklaşırken 4x artı a 4 artı a'yı verecek. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken 4x artı 6 da 4 artı 6'dan kaçı verecek? 10. O halde 4 artı a 10'a eşit olduğundan dolayı a da ne gelecek buradan? 6. Bunların toplamını sormuş bize. 6 artı 4'ten ne gelmiş olacak? 10. Doğru cevabın C seçeneği olduğunu ne yapmış olacağız değerli arkadaşlar? Söylemiş olacağız. Haydi bakalım, güzel bir giriş sorusu. Altın sorumuza devam edelim.
Aşağıda gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı fx eşittir 4 eksi x kare bölü 4 fonksiyonun grafiği verilmiştir. ABCD dikdörtgen, C 7'ye 2 noktası, D 5'e 0 noktası, AE bölü ED 1 bölü 3. ABC dikdörtgeni eğri E noktasında teğet olduğuna göre ABC dikdörtgenin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi burada arkadaşlar zaten burada dikkat ederseniz türev eğim demekti biliyorsunuz. E noktasındaki türevde E noktasından geçen teğetin neyisini vermek zorunda? Bana eğim vermek zorunda. Şimdi C noktasının koordinatları 7'ye 2 ve D noktası da 5'e 0. O zaman ben buradan geçen eğimi bulabilirim. Ki bu eğim oradan geçen E noktasından geçen teğetle dik olmak zorunda zaten. Yani M DC burada ne gelecektir? Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1'den ne gelmiş olacaktır? 2 eksi 0 bölü 7 eksi 5'ten ne gelmiş olacak diğer arkadaşlar? 2 bölü 2'den 1 gelmiş olacak. Yani DC'nin eğimi 1 gelmiş olacak. O zaman otomatik olarak ED'nin eğimi ise ne gelmiş olacak? Buradan eksi 1 gelmiş olacak. Çünkü eğimler çarpımı dik 2 doğruda eksi 1'dir. O halde E noktasının koordinatını ben türev alırsam, yani şu noktanın koordinatını ben türev almış olsaydım hemen türevini alalım. F üstü x eksi 2x bölü 4'ün kaça eşit olması gerekecekti? Eksi 1'e. Buradan eksi 2x eşittir eksi 4'ten x ne gelecek? 2. Yani şu nokta şöyle indirirsek burası kaç olmuş olacak? 2. 2 fonksiyonu yerine yazdığımızda f2 buradan 4 eksi 4 bölü 4'ten 3 gelecek. Yani buranın koordinatları kaça kaçmış? 2'ye 3'müş. Bir de AE'nin ED oranı 1 bölü 3 olduğunu biliyoruz zaten. Tamam. O zaman ben 2'ye 3 noktası ile 5'e 0 noktası arası uzaklığı bulabilirim. Yani ED uzunluğunu bulmak istiyorsam ben basit sistemde şöyle söylemiştim. 2'ye 3 noktası ve 5'e 0. 2 ile 5 arası 3 birim. 3'ün karesi. 3 ile 0 arası 3 birim. 3'ün karesi 18 gelecek. O da sonuçta karekök içerisinde olduğundan dolayı ne gelecek? 3 kök 2. Yani şu uzunluğumuz ne gelmiş olacak arkadaşlar? 3 kök 2. ED 3 ise AE 1 ise burası kök 2 gelmiş olacak. Aynı şekilde DC uzunluğuna baktığımızda yine 5 eksi 7 arasındaki fark 2'nin karesi. 2'nin karesinden kök 8. O da ne gelmiş olacak? 2 kök 2. Yani şu uzunluğumuz da 2 kök 2. Dikdörtgenin alanı zaten bir kenar artık 4 kök 2 geldi. Bir kenarda 2 kök geldiğinden dolayı alan A, B, C, D 2 kök 2 çarpı 4 kök 2'den 8 çarpı 2'den 16. Yani B seçeneğimiz burada ne olmuş olacak değerli arkadaşlar? Doğru cevabımız olmuş olacak. Güzel bir türev sorusu. Yani hem eğim var, hem türevin geometrik yorumu var, hem iki nokta arası uzaklık, hem analitik olarak da insanı cezbeden bir soru olduğunu söyleyelim. 7. sorumuza devam ediyoruz. 7. soru için biraz küçülteceğiz ne yazık ki. Sistemimi bayağı bir küçültmek zorundayım.
Evet. Şimdi 7. sorumuzda dikkat ederseniz değerli arkadaşlar, Çağlar öğretmen tahtaya gerçel sayıları tanımlı ve sürekli olan f fonksiyonun birinci türevin grafiğini çizmiştir. 2'ye kadar türev yukarıda sabit, 2'de türev yok. 2'den sonra yine fonksiyon türevi sabit. Öğrencileri Ahmet, Şimal ve Mustafa'dan f fonksiyonun grafiğini çizmelerini istemiştir. Görüyorsunuz. Öğrenciler yukarı grafikte çizdiklerine göre hangi öğrencinin çizdiği grafik doğru olabilir demiş. Hangi öğrencilerin dese daha rahat olurdu. Şimdi 2'ye soldan yaklaşıyoruz. Bakın buradaki eğim açısı nasıl açı? Dar açı. O yüzden eğim pozitif. Burada 2'ye sağdan yaklaşırken eğim açısı geniş açı. O yüzden burada eğim negatif. Doğru. Şimale geldiğimizde ise bakın burada hemen sol sağ tarafa bakalım direkt. Burada eğim dar açı. Yani sağdaki eğim pozitif olduğundan dolayı türev pozitif olmalı ama negatif olduğu için şimal olmaz. Şimali direkt elediğimizden dolayı A ve B ve E şıklarını elemiş olduk. 2 Mustafa'ya geldiğimizde Mustafa'da evet şurada baktığımızda türev pozitif. Burada baktığımızda türev dikkat ederseniz negatif ama aynı türev değiller. Bakın burada aynı türev değiller. Çünkü türevin sabit olması gerekiyor. Türev değişken olmamalı. Şimdi burada Mustafa'nın sağdan ve soldan her nokta, mesela bu nokta çizdiğim tyt eğrisi farklı. Bu nokta çizdiğim tyt eğrisi birbirinden farklı. O yüzden bu şekilde bir türev grafiği vermez. Doğrusal bir grafik olması gerekirdi. Bu şekilde sabit olmamalıydı. O yüzden tek doğru cevabın A seçeneği olduğunu ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Haydi bakalım 8. sorumuza devam edelim. 250 kişi kapasiteli kapalı spor salonunda basketbol maçı yapılacaktır. Bilet fiyatı 75 TL olarak belirlendiğinde 140 bilet satılmaktadır demiş. Bilet fiyatında yapılan her 2 TL indirim izleyici sayısını 8 kişi arttırmaktadır. Bilet satışlarından maksimum kar elde edildiğine göre bu spor salonunda kaç kişilik boş yer vardır demiş. Değerli arkadaşlar, şimdi benim bilet fiyatım 75 lira ve 140 tane satıyorum. Her 2 TL indirim yaparsam, yani 75 eksi 2x indirim yaptığımda ne oluyor? 8 kişi artıyor. 140 artı 8x. Benim denklemim olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan hemen sistemi çarpıyoruz. 75 çarpı 140. Açmıyorum çünkü türev aldığımda bu benim işime yaramayacak. 75 çarpı 8. 8 kere 5 40, 600x eksi 280x eksi 16x kare sisteminin türevinin maksimum olması için 0 eşitlemem lazım. Buradan 600 eksi 280 eksi 32x 0 eşit olacak. Buradan 32x eşittir 320'den x'in ne gelmesi gerekiyor? 10 gelmesi gerekiyor ki tek kök bulduğunuzda herhangi bir tablo yapmanıza gerek olmadığını söylemiştik. O yüzden biz ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Burada 140 artı 8x zaten kaç kişilik boş yer var demiş. 140 artı 8x bizim dolu olacak yerimiz. O da 140 artı 80'den 220 dolu olacak. Kaç kişi vardı? 250. 250'den 220 çıkardığımızda 30 kişilik maksimum yerimiz, yani maksimum kar elde edildiğinde 30 kişilik yer kaldı. Ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Buradan söylemiş oluyoruz. Çıkabilecek aynı Milli Eğitim'in de bu tarama testlerinde olan soru tipi birçok kitapta da acil yayınlarında 3, 4, 5'te de gördüğümüz soru tiplerinden bir tanesi olduğunu söyleyelim. Geldik 9. sorumuza. F R'den R'ye fonksiyonu birebir ve örtendir demiş. F2 3'e gidiyor. F2 değeri aynı zamanda F'in tersi 5'e eşit olduğuna göre 3'ten 5'e kadar F'in tersi x'in diferansiyeli integralin değeri kaçtır? Diferansiyel demek bu ifadenin türevini alacaksın. Sonra tekrar integral alacaksın. Yani yine aynı yere geleceksin. Yani bu ifade ne gelecek gene? F'in tersi x 3, 5 gelmiş olacak. Yani benden istediği f'in tersi 5 eksi f'in tersi 3'ü istemiş oldu. Zaten ben f'i 2, 3'e gidiyorsa değerli arkadaşlar f'in tersinde 3 kime gitmek zorunda? 2'ye. Yani burası 2. F'in tersi 5 f2 ise 3. 3'ten 2 çıktı mı? 1. Bu kadar kolay bir soru olduğunu ne yapmış oluyoruz değerli arkadaşlar? Söylemiş oluyoruz. Çünkü ben bunun türevini alıp sonra tekrar integralini aldığımda ne yapacağız? Aynı yine f'in tersi fonksiyonu ne yapmış olacağız? Geri dönmüş olacağız. Gelelim 10. sorumuza. Dik koordinat düzleminde f, g ve h doğrusal fonksiyonların grafikleri verilmiştir. F, g ve h fonksiyonları için A'dan B'ye fx, gx, dx sıfırdan büyük ve h'nin türevi x sıfırdan büyük bilgileri veriliyor. Buna göre aşağıdaki sıralamada hangisi doğrudur? Şimdi doğrularımızın ikinci madde biraz daha açık net. H'nin türevi sıfırdan büyük. Şimdi türevin sıfırdan büyük olması için eğim açısının dar açı olması gerekiyor. Ki bunu sağlayan sadece mavi doğru olduğunu görüyorsunuz. Şu kısım. Diğerlerinin açılarını fark ettiyseniz devam ettirdiğimizde geniş açı olduğundan dolayı bu bizim hx fonksiyonumuz. O zaman fx eksi gx dx, yani alan pozitifmiş a'dan b'ye kadar. O yüzden fx'in üstteki fonksiyon, gx'in alttaki fonksiyon. Yani siyah olan fx, pembe olan da gx olmak zorunda. Burada zaten sıfır noktasında kestiği yerlere baktığımızda en büyük f0, sonra g0, sonra da h0 olduğunu, yani f0'ın g0'dan büyük, o da h0'dan büyük olduğu söylenmiş. O yüzden doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Güzel bir integral artı türev sorusu olduğunu söyleyebiliriz. Haydi bakalım 11'in sorumuza devam edelim. 11'in soru için yan tarafı kullanacağız büyük ihtimalle. Aşağıdaki şekilde karşıdan görünüm verilen 8 metre genişliğinde bir nehir üzerine parabolik iki eğri ile sınırlandırılan simetrik bir köprü yapılacaktır. Köprünün ayakları 2'şer metre eninde ve yerden yüksekliği 4 metredir. Nehir ile arasında 3 metre mesafe bulunan köprünün önden görünen yüzeyi taşlarla kaplanıyor. Buna göre kaplama taşları kaç metrekarelik, şu kısımlardan bahsediyor, alan kaplar diye sormuş bize.
Klasik bir integral sorusu. Şimdi burada dikkat ederseniz parabolik sistemlerin denklemlerini bilmek bizim için tabii ki önemli. Sanki burada bir parabolik sistem varmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen indirirsek. Oh, burası olmadı. Şöyle indirdiğimizde bir parabolik sisteminin burada net olduğunu ne yapabiliriz? Şöyle söyleme şansımız olacaktır. İki tane parabolik sistem var. Birisi 4'er metre. Yani biri kökümüz 4, biri kökümüz eksi 4, biri kökümüz artı 4. Birinin de 6, burası 6, burası da eksi 6 olacak şekilde olacağını ve x'in arasında kalan alanı istediği için buradan ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Şurası 3 metre, şurası tamamı da 4 metre. O zaman birinci parabolümüz, yani şuna 1 dersek, burada birincinin denklemini hemen bulalım arkadaşlar. Birincinin denklemi ne gelecek? Y eşittir a çarpı x eksi 4, x artı 4 olarak geldi. O da 0'a 3 sağladığından dolayı 3 eşittir a çarpı eksi 16'dan a'mız eksi 3 bölü 16 geldi. İkincinin denkleminde ise y eşittir a çarpı x eksi 6 x artı 6 olarak geldi. Yine burada 0'a 4 denklemi sağladığı için 4 eşittir a çarpı eksi 36'dan a'mız ne gelmiş oldu? Eksi 1 bölü 9 gelmiş oldu. O halde ben şu kısımda, yani şurada dikkat ederseniz 0'dan kaça kadar? 6'ya kadar eksi 1 bölü 9 x kare eksi 36 dx'ten eksi 16 eksi 3 bölü 16 0'dan 4'e kadar x kare eksi 16 dx'i çıkartacağım. Burada eksi 1 bölü 9 x küp bölü 3 eksi 36x 0'dan 6'ya kadar artı 3 bölü 16 x küp bölü 3 eksi 16x kaçtan kaça kadar? 0'dan 4'e kadar sistemini gördük. Şimdi bunu gelelim şurada yazalım. Eksi 1 bölü 9 6 yazarsak 216 bölü 3'ten 72 eksi 216 artı 3 bölü 16 4 yazarsak 64 bölü 3 eksi 64. Karşımıza geldi mi? Geldi. O zaman 72'den 216 çıkarsak eksi 144. Çarparsam artı 16 geldi burası. Burası ne gelecek? 64 bölü 3. 3 kere 64 192. Şimdi burada direkt dağıtalım isterseniz. 3'ler gider. 4. Bunu da dağıttığımızda değerli arkadaşlar 16 4 eksi 12 gelmiş olacak. 16 eksi 8'den 8 gelmiş olacak. Burası 8 geliyorsa otomatik olarak burası 8 geleceği için toplamın kaç olması gerekecek değerli arkadaşlar burada? 16 olarak karşımıza gelmiş olacak diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, geldik son sorumuza. Orijinal yayınlarının ilk denemesindeki son sorumuza. Biraz daha küçültebilirsek evet. Şimdi dik koordinat düzleminde F, G ve H fonksiyonlarının grafikleriyle sarı, yeşil ve mavi renkleriyle sırasıyla alanları S1, S2 ve S3 olan bölgelerin alanları gösterilmiştir. A'dan C'ye gx eksi fx dx ve B'den D'ye gx eksi hx dx integralin sayısal değerini bilen bir öğrenci 1 S1 eksi S2, 2 S1 artı S3 eksi S2, 3 S1 eksi S3 ifadelerinin hangilerinin sayısal değerini hesaplayabilir demiş. Şimdi A'dan C'ye, hemen A'dan C'ye sistemi şöyle bakalım. A şurada, C burada.
Gx. Gx olan hangisi? Burada mavi olan. Gx'ten kimi çıkarmışız? Gx'ten fx'i çıkarmışız. O zaman şimdi gx'ten fx'i çıkartırsak bu S1 artı S2 olmuş olacak. Şu kısım kalıyor sadece. Hemen öbür tarafa baktığımızda nereden nereye? B'den D'ye kadar fark ettiyseniz. Burada da Gx'ten yani Gx gene maviden Hx'i çıkartırsak bu sefer kim kalmış olacak? S2 artı S3 değerini bilmiş olacağım. Şimdi buradan bunları birbirinden çıkartırsak S1 artı S2'den S2 artı S3 çıkartırsak S1 eksi S3'ü bulurum. Yani 3. maddeyi bulurum. Ama S1 eksi S2 bulmam için yani benim S3'ü bilmem lazım. S3'ü bilirsem anca bulurum. O yüzden bunu bulma şansım yok. S1 bunları toplarsam S1 artı S3 artı 2 S2'yi bulurum. Bu da eksi S2'den yine bunu bulma şansım yok. O yüzden cevabımın yalnız 3 olduğunu söyleyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, Matematik Feneri ile orijinal matematiğin limit türev integral denemelerinden ilkini sizle beraber çözmüş olduk. Umarım çözümlerimizi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çalışmalarınızın karşılığını en iyi şekilde umarım alırsınız. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.